Uşak'a daha güzel bir gelecek hazırlamak üzere değer katacak olan Festiva Alışveriş Merkezimizin açılışında bizleri yalnız bırakmadığınız ve bu güzel duyguyu bizlerle paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bizim Karakaşlar Grup olarak 8.sini bugün burada hep birlikte inşallah açıyoruz. Geçen yıl Kasım ayında 24 bin metrekare alanda açık konseptiyle temellerini attığımız Festiva Uşak yaklaşık 30 milyon TL üst yapı ve 24 milyon TL arsa değeriyle beraber toplamda 54 milyon gibi bir bütçeyle hiçbir çevre tahribatı yapmadan sürdürülebilir bir yaşamı destekleyecek şekilde yaklaşık 9,5 ay gibi kısa bir sürede tamamladık. Yeme, içme ve buluşma yerleri, sinema ve çocuk oyun alanları gibi alışveriş ve sosyal hayatın vazgeçilmez birçok unsuru sizler için bir araya getirmeye çalıştık.
Bugün burada gerçekten kent anlamında güzel bir alanın, bir mekanın açılışını gerçekleştiriyoruz. Bizim Türk toplumunda ve genelde kentleşme kültüründe doğudan batıya bir göç psikolojisi vardır ve kentler genelde batı istikametinde büyürler. Bizim şehrimizde uzun yıllar batı istikametinde ve güney istikametinde büyüdüğünde son zamanda sanayi bölgesi olan ve gerçekten kent adına kentin girişinde son derece kötü bir alanda kentin, ilin büyük bir değişim süreci başladı. Burada başta hastane olmak şartıyla hemen akabinde adliye ve yine ticaret odasının daha önce başlamış olduğu yapı, yine Bozoğlu ailesinin burada bir sanayi alanını ticarete dönüştürmeyle birlikte gerçekten doğu istikametimiz kentsel dönüşümle birlikte bizim yeni açacağımız ve açmak üzere olduğumuz çevre yollarıyla birlikte kentimizin doğusu sanki bir protokol caddesi gibi, kent içi caddesi gibi gerçekten yenilenme aşamasına geldi. Bu bakımdan Bozoğlu ailesine, Bu yeri alışveriş merkezi ve kente kazanılmış bir mekan olarak tasarladığından dolayı tebrik ediyorum Karakaş ailesi.
Böyle bir tesisin Uşak'ta olmasını ben de çok arzu ediyordum. Uşak'ın buna çok ihtiyacı vardı. Hem Uşak'ın tanıtılması açısından hem de Uşaklı hemşerilerimizin sosyal ihtiyacının temini açısından gerçekten de böyle bir tesise ihtiyacımız vardı. Hatta ben ümit ediyordum ki böyle birkaç tane daha tesisi Uşak kaldırabilecek niteliktedir. Afyon'a veya İzmir'e gittiğimiz zaman orada biz hemşerilerimizi gördüğümüz zaman gerçekten de buradan hayıflanıyorduk. İnşallah bundan sonra hemşerilerimiz bu gibi civar illere gitmeyecektir. İhtiyaçlarını buradan karşılayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel bir alanı hizmete açıyoruz. Tabii bunda en lokomotif aktör Karakaş ve Bozoğlu aileleri. Onları kutluyorum. Önemli bir yatırım yaptılar. Rakamlar da söylendi. Uşak'ın ana yolu üzerindeki bu alan aslında insanların daha iyi yaşam alanları, daha iyi yaşam şartları, daha iyi yaşam formları, taleplerine cevap verecek. İlk geldiğimde biraz büyük şehir havası hissi uyandırdı bende. Demek ki böyle bir şeye ihtiyaç var duygusal anlamda da. Önemli bir ihtiyacı karşılayacak. Ülkemize, Uşak'ımıza, tanıtımına ve ekonomisine katkılar olacak. Her satıcının her skaladan müşterisi olur. Buranın da kendine has bir müşterisi olacaktır.
Hayırlı etsin.